Selamlar dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Arkadaşlar o beklenen büyük gün geldi. Akşam saat yedi ya da sekiz gibi Caldera haritası herkese aktif edilecek. Hepimiz oynayabileceğiz, oyuna gireceğiz, silahlarımızı kasacağız. Ama ondan önce güncelleme videosuyla alakalı tüm detayları size anlatmak istedim. Bu videoyu izlediğinizde oyunla alakalı tüm yeniliklere zaten hakim olacaksınız. Hadi dilerseniz videoya geçelim. Arkadaşlar ilk olarak playlist ile başlayalım. dokuz Aralık yani akşam yedi ya da sekiz gibi playlist güncellemesi gelecek ve Vanguard Royale, Solo Duo, Trio, Quad modu olarak aktif edilecek. Vanguard Resurgence modu Quads olarak gelecek, Battleroyale Quads olarak gelecek ve Plunder Trio olarak gelecek. Vanguard Royale ve Battleroyale birbirinden farklı. Bunu şimdi birazdan anlatacağım zaten, hiç merak etmeyin. Mod kısmına geldiğimizde Vanguard Royale'i zaten görüyoruz. Bunu bilmeyen arkadaşlar için şöyle anlatayım. Vanguard Royale sadece Vanguard oyununun içeriklerine sahip olduğumuz bir Battleroyale oyunu arkadaşlar. Bu modda ne yapabiliyoruz? Sadece Vanguard silahlarını oynayabiliyoruz. Sadece Vanguard içeriklerine sahip olabiliyoruz. Herhangi bir şekilde Modern Warfare ya da Cold War silahlarını oynayamıyoruz. Vanguard Royale'i Battle Royale'den ayıran bir diğer özellik ise uçak kullanabiliyoruz arkadaşlar. Uçaklarla bayağı kullanıp ateş edebiliyoruz etrafa. Bunların yanı sıra bunların antisi olarak da hava savunma füzeleri, hava savunma silahları kullanabiliyoruz. Haritanın belli bölgelerinde bu tarz yapılar var. Hava savunma füzeleri kullanabildiğimiz ya da silahları diyelim. Bunları kullanıp uçakları çok ciddi şekilde zarar verip patlatabiliyoruz. Buna ek olarak çevresel felaketlerin de mevcut olduğu bir özellik var. Bombardımanlar. Uçaklar rastgele bir alanı haritada bombalıyorlar. Bununla ilgili zaten haritaya baktığınızda bilgiyi göreceksiniz. Kırmızı alan bombalanacak alan demek arkadaşlar. Bulunduğunuz yer kırmızı alan olduğunda güvenli bir bölgeye geçip saklanabilirsiniz. Bu modun şöyle bir ekstra etkinliği var arkadaşlar. Public Events dediğimiz her alana özel bir etkinlik oluşuyor. Bunu şöyle açıklayalım. İlk alanda para ya da silah sandıkları düşüyor. İsterseniz bunlara gidip sahip olabilirsiniz. İkinci alanda loadout dropları düşüyor. Üçüncü alanda Fire Sale geliyor ve bu Fire Sale uzun sürüyor. Yani dördüncü alana kadar sürüyor. Normal Battle Royale'deki gibi altmış saniye düşünmeyin. Neredeyse iki iki buçuk dakika duruyor bu Fire Sale. Dördüncü alan geldiğinde iki ihtimal var. Yüksek ihtimal yine silah ya da para sandıkları düşecek. Düşük ihtimal ise Resurgence, Jailbreak ya da Loadout drop'u düşüyor. Resurgence'da takım arkadaşınız yaşıyorsa belli bir süre sonra tekrar doğuyorsunuz. Jailbreak'te zaten tüm takımınız wipe olsa bile yeniden doğuyorsunuz. Ama maçı izlemeniz gerekiyor. Maçtan çıkmamanız lazım. Loadout drop'u da zaten bildiğiniz gibi loadout drop'u düşüyor. Bu düşük ihtimal. Beşinci alandaysa restock geliyor. Yani oyunda mevcut olan bütün sandıklar yeniden açılabilecek seviyeye geliyor. Yani sandıkların hepsi sıfırlanıyor arkadaşlar. Altıncı alandaysa son loadout drop'umuz geliyor. Yedinci ve sekizinci alanda herhangi bir etkinlik söz konusu değil. Tamamen baş başayız. Vanguard Royale'in Buy Station'ında şöyle bir düzenleme var. İlk alandaki loadout drop'u gelmeden loadout çekemiyoruz. Yani ücretsiz loadout drop'u haritada olmadan Buy Paramız olsa bile loadout çekemiyoruz arkadaşlar. Bu gayet güzel bir güncelleme olmuş. İlk başta hemen parayı bulup loadout çeken takımlar artık olmayacak. Dolayısıyla yerdeki silahlar çok önem kazanacak. Bir diğer güzel değişiklik ise Buy Station'dan U A V hiçbir şekilde satın alamıyoruz. Sadece kontrat görevlerini tamamladığımızda rastgele U A V düşebiliyor. Buralardan basabiliyoruz. Onun haricinde paramız olsa bile Buy Station'dan, marketlerden U A V alamıyoruz. Bunlar Vanguard Royale için geçerli bu arada, yanlış anlaşılmasın. Vanguard Royale modu için şu an bu düzenlemeler geçerli. İleride Battle Royale'de de gelir mi? Bakalım görelim. Onun haricinde Vanguard Royale'in neyi içerip neyi içermediğini göstermişler. Yeşil olan kısım included, oyunda olan özellikler. Excluded da oyunda olmayan özellikler. Vanguard Royale'den bahsediyoruz. Mesela silahlarda Modern Warfare ve Black Ops silahları yok tabii ki de. Build Upgrade'lerde trophy de yok. Patlayıcılarda Claymore ve Mine gibi, Semtex gibi patlayıcılar da yok dostlar. Taktiklere geldiğimizde Heartbeat sensörü de yok. Yani çok tatlı bir mod olmuş Vanguard. Yani Heartbeat sensörün olmadığı, trophy'nin olmadığı, Semtex, Mine, Claymore bu tarz şeylerin olmadığı çok güzel bir mod olmuş. Tamamen aksiyona dayalı, insanların bir binada saklanmayacağı bir mod olarak düşünüyorum ben bunu. Videosunu da zaten çekeriz, hiç merak etmeyin. Vanguard Resurgence'la alakalı bazı düzenlemeler var. kırk sekiz kişiden oluşacağı söyleniyor. Battle Royale'e geldiğimizde alanın kapanmasıyla alakalı bir düzenleme var arkadaşlar. Alan artık çok daha yavaş kapanacak fakat alanların arasındaki süre kısalacak. Yani birinci alandan ikinci alana atıyorum üç dakika bekliyorsak artık iki dakika bekleyeceğiz. Ama alan daha yavaş kapanmış olacak. Bunun mantığı şu: oyuncuları daha hızlı bir şekilde belli bir alana toplayacaklar. Oyuncular o alanda fightlamaya çalışacak. Yani büyük alanda fightladığı zaman oyuncu bulamıyorduk. Bu durumdayken gaz çok yavaş ilerleyecek ama bir sonraki alanı beklediğimiz süre kısalacak. Yeni kontratlara gelelim dostlar. Top Secret diye bir kontrat var. Bu kontratta ne çıkacağı belli olmuyor. Oyundaki rastgele bir kontratı size veriyor. Bu bounty de olabilir, recon da olabilir. Tamamen sizin şansınıza göre değişiyor. Bu yüzden verdiği ödül de artıyor. Yani siz normal bir bounty alıp iki bin dolar kazanacakken Top Secret'tan bir bounty çıkarsa bundan üç bin dolar kazanacaksınız. Big Game Bounty ise o oyunda en çok kill alan rakibi işaretliyorsunuz. Fakat bu bounty'nin şartları var. İlk alan kapandıktan sonra bu görev aktif ediliyor. Birden fazla takım aynı kişiyi hedef alamıyor. İlk takım başarılı olup ya da başarısız olduktan sonra diğer takım aktif ediliyor. Yeni gelen mekaniklerde uçuş mekaniği ön sırada. Uçak kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Önceden böyle bir şey mümkün değildi. Şimdi Vanguard Royale ile beraber uçak kullanıp uçak savaşları yapabiliyorsunuz. Kullanımı son derece zor. Biraz alışmak gerekiyor. Diğer mekanik ise hava savunma silahları. Belli bölgelerde hava savunma silahları mevcut. Siz de bunlara binip uçakları patlatabiliyorsunuz. Bir diğer mekanik ise gazolin bombaları. Bunları oyundaki belli yerlerden toplayabiliyorsunuz, alabiliyorsunuz. Rakibe doğru atıp ateş edip patlattığınızda bunlar rakibe tıpkı gaz dışındaymış gibi hasar vermeye başlıyor ve rakibin görüşünü kısıtlıyor arkadaşlar. Ama dikkat edin, bunu taşırken silah kullanamıyorsunuz. İki elinizle taşıyorsunuz ve bir rakip siz elinizde taşıyorken ateş ederse ve elinizdekini patlatırsa siz aynı hasarı yiyorsunuz. O yüzden taktik gerektiren bir ürün. Yani bomba gibi alıp çantanızda tutamıyorsunuz.
Elinizde, iki elinizde taşımanız gerekiyor. Shallow Water mekaniği de sığ sular mekaniği arkadaşlar. Molotov kokteyl gibi, termite gibi yanıcı bombaları sığ sulara attığınızda direkt smoke bombasına dönüşüyor. Yani duman çıkıyor ve rakip arkasından kaçıp uzaklaşabilir bile. Onun haricinde rakipler sığ sularda yürüdüğünde Tracker perk aktif ediliyor. Eğilerek yürüdüğünde Cold Blooded perk aktif ediliyor. Gelelim oynanış mekaniği değişikliklerine. Bizi ilgilendiren kısımlar zaten burada devreye giriyor dostlar. Burayı dikkatlice dinleyelim. Stopping Power oyundan komple kaldırıldı. Artık Stopping Power diye bir muhabbet oyunda mevcut değil. Gulag'da bir düzenleme var. Artık Gulag'ı kazandığımızda kazandığımız silahla oyuna geri dönüyoruz. Bu ne demek oluyor? Örneğin Gulag'da elimizde bir A R var. Rakibi öldürdük. O A R ile oyuna dönüyoruz. Gulag'dan gelen rakipleri artık daha kontrollü oynamamız gerekiyor. Çünkü gerçekten ellerinde etkili bir silah olabilir. Buy Station'da bir düzenleme var. U A V artık dört bin dolar yerine altı bin dolar arkadaşlar. U A V'yi altı bin dolara satın alabileceğiz. Bir diğer değişiklik ise loadout drop ile alakalı. Artık ilk alan kapanıp ücretsiz loadout drop'u gelmeden loadout çekemeyeceğiz. Bu Vanguard Royale ve Battleroyale modunu kapsıyor. Yerdeki silahlar çok fazla önem kazanmış oluyor tekrar söylediğim gibi. Dead Silence ile alakalı bir nerf var. Dead Silence artık ilk kill aldıktan sonra yenilenecek. Ondan sonraki kill'ler de yenilenmeyecek. Önceden bildiğiniz gibi Dead Silence bastığınızda, rakibi öldürdüğünüzde Dead Silence'ın süresi sürekli resetleniyordu. beş kill aldığınızda beş kere resetleniyordu. Artık öyle bir şey değil. Sadece ilk rakibi öldürdüğünüzde resetlenecek. Ondan sonraki rakiplerde süre işlemeye devam ediyor. Bunun yanı sıra bulunma ihtimali düşürülmüş. Yani artık daha az Dead Silence çıkacak. Melee damage'larda bir değişiklik var. Artık dipçik vurmak gibi, yumruk atmak gibi vuruşlar iki vuruş yerine üç vuruşta rakibi öldürecek. Hepimiz silahla ateş ederken bir rakibin gelip bizi dipçiklediğini biliriz. Gerçekten dipçik silahtan çok daha etkili oluyor yakın mesafede. Bu iki vuruştaki ölümü üç vuruşa çıkartmışlar. Fazladan bir dipçik bile bize zaman kazandırabilir. Patlayıcı bombalar buff almış durumda. Claymore'un hasarı yüz elliden iki yüze çıkartılmış. Frag Grenade el bombasının hasarı yetmiş ile yüz kırktan yüz on iki ile iki yüz yirmi beşe çıkartılıyor. El bombasında iki farklı hasar olmasının sebebi etki alanı arkadaşlar. yetmiş dediği uzakta patladığında, yüz kırk dediği tam dibinde patladığındaki hasar. Bunlar yüz on iki ile iki yüz yirmi beş olarak yükseltilmiş. Molotov Cocktail'de çok ciddi bir buff var. on beş, yirmi beş ve otuz vuran hasar yirmi bir, otuz altı ve kırk üç vuruyor. Ayrıca yanıcının süresi altı buçuk saniyeden on iki buçuk saniyeye çıkartılıyor. Artık attığımız molotof on iki buçuk saniye boyunca yanacak. Bu tamamen iki katı bir buff demek. Mayınlardaki hasar iki yüzden iki yüz yirmi beşe yükseltilmiş. Semtex hasarı yetmiş ile yüz kırk iken yetmiş dört ve yüz elliye çıkartılıyor. Bıçak fırlatmada güzel bir güncelleme var. Önceden göğüs ve kafaya vurduğunuzda iki yüz vuruyordu bıçak. Dolayısıyla birkaç mermi ateş etmeniz gerekiyordu rakibe tek atmanız için ya da rakibin canının full olmaması gerekiyordu. Şimdi öyle bir şey söz konusu değil. Rakibin canı ve zırh değeri full olsa bile kafaya ve göğüse vurduğunuzda bıçağı rakip direkt tek yiyecek. Bu da çok tehlikeli bir güncelleme olmuş. Hiç kullanılmıyordu Decoy Grenade. Bu değişiklikle belki kullanılmaya başlar. Ne yapıyor? Bir alana decoy attığınızda eğer alanın etrafında bir rakip varsa o rakibe plastik mermi değmeye başlıyor. Bu plastik mermi rakibe bir hasar vuruyor fakat sürekli ekranında hasar yiyormuş gibi bir görüntü veriyor. Burada esas mevzu Rakibi rahatsız etmek arkadaşlar. Sürekli hasar yemiş gibi ses çıkması ve görüntünün kırmızı olmasını düşünün. Bu gerçekten çok rahatsız eder insanı. Decoy Grenade'de de bu özelliği getirmişler. Heartbeat sensöründe güzel bir nerf var. Rakip Ghost değilse üç saniyede bir rakibi gösterebiliyordu. Artık bu süre iki kat uzatılmış. Yani altı saniyede bir rakibi gösterecek. Sensöre bastığınızda altı saniyenin sonunda rakibi göreceğiz. Yeterli mi? Hiç yoktan iyidir diyebilirim. Snapshot Grenade'in etki alanı tam iki kat arttırılmış. on dört metreden yirmi sekiz metrelik alana çıkartılmış. Şırınga bastığımızda üç saniyeliğine hareket hızımız, kayma hızımız ve depar hızımız artıyor arkadaşlar. Stun bombasında da ciddi bir nerf var. Stun yediğimizde dört nokta yedi ile beş nokta beş saniye arasında bir sersemletme yiyorduk. Artık bu süre iki buçuk saniye ile dört buçuk saniye arasında değişiyor. Stun'ın tam ucundan yediysek iki buçuk saniye sürüyor. Stun'ı tam ortasından yediysek dört buçuk saniyelik bir sersemletme yiyoruz. Gaz maskesinde de bir değişiklik olacağını söylemiştim. Artık şarjör değiştirirken, zırh basarken ya da bomba, taktik ekipmanı yani bir şey atarken herhangi bir animasyon devreye girmeyecek. Bu işlemi bitirdikten sonra devreye girecek. Yani atıyorum zırh basıyorsanız zırhın basmasını bitirdikten sonra maske aktif edilecek. Ya da şarjör değiştirdikten sonra maske takılacak ya da çıkartılacak. Bu yine bazı karışıklığı engeller ama keşke maske takımını oyuncuya bıraksaydı oyun. Custom Sensitivity olayı gelmiş arkadaşlar. Ayarlar kısmında nişan hassasiyetimizi dürbünlere göre detaylı inceleyebiliyoruz, detaylı ayarlayabiliyoruz. Önceden low ya da high zoom vardı. Şimdi iki x'ten sekiz x'e kadar her bir x'in zoom'unu ayarlayabiliyoruz. Bunları ayarlamayı unutmayın. Kullandığınız silahın dürbününe göre detaylı ayarlamaları buradan yapabilirsiniz. Bunların yanı sıra oyuna kırktan fazla Vanguard silahı eklendi. Tek tek silahların adını söyleyip ne yaptıklarını anlatmayacağım. Video çok uzar ama bunlarla alakalı detaylı videoyu başka videolarda paylaşacağım. Hiç merak etmeyin. Tüm bu silahların oynanış videoları da gelecek. Balistik bıçağın hasarı yüz otuz beşten doksana düşürüldü. Battle Axe'ın hasarı yüz yetmiş beşten yüz otuz beşe düşürüldü. Kane'in hasarı yüz elliden yüz otuz beşe düşürüldü. En önemli yer Kalistik'in hasarı doksandan altmış beşe düşürüldü. Etki mesafesi yüzde yedi nokta yedi düşürüldü. Yani arkadaşlar artık iki vuruş yerine dört vuruşta rakibi öldürebileceğiz Kalistik'le. Yani Modern Warfare multiplayer'ınızda bile bu nerf'ü hissedeceksiniz. Kalistik komple nerflenmiş durumda. Aşağı indiğimizde Mace'in hasarı yüz elliden yüz otuz beşe düşürülmüş. Sayı'nın hasarı yüz otuz beşten yetmişe düşürülmüş. Yine aynı şekilde etki alanı yedi nokta yedi düşürülüyor. İki vuruş yerine bu da Caustic gibi dört vuruşta rakibi öldürecek. Çift elimizle tuttuğumuz melee'ler direkt iki atıp geçiyordu. Tepki bile veremiyorduk. Artık bunu iki katına çıkartmışlar. dört vuruş demek iki kere animasyon sallamamız anlamına geliyor. Bu da güzel bir nerf olmuş. Yeni operatörlerde ise Franchise'i direkt Battle Pass satın alıp sıfır seviyede sahip olabiliyoruz. İlerleyen sezon ortası güncellemelerinde ise Lewis ve Isabella gelecek. Evet arkadaşlar, güncelleme ile alakalı tüm detaylar bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Bu tarz videolardan haberdar olmak için de kanala abone olabilirsiniz. Vanguard silahları, eklentileri ve oynanışlarına dair tüm videolar bu kanalda gelmeye devam edecek. Hiç merak etmeyin. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.